Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekranda gördüğünüz sivit kesimini ve dikimini paylaşacağım. Benim kumaşım penye bir kumaş. Düz boy iplik olacak şekilde kesime başlayacağım. Düz boy iplik nedir? Kumaşın dikine şekilde dokumasıdır. O şekilde belirteyim. Ben kumaşımı önceden yıkadım. Çekeceği payı çekti. Daha sonra kesime başlıyorum. Kumaşımı önce 2'ye, daha sonra 4'e katlıyorum. Bugün kalıp olarak oğlumun kendi sivitini kullanacağım. Sivitimi de yine ister tersinden ister düzünden fark etmez 2'ye katlıyorum ve dikiş yerlerini birbirine eşitleyerek güzelce düzlüyorum. Kumaşımın ve sivitimin kat yerleri üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta, dikeceğiniz kumaş ve kullanacağınız kıyafetin kumaş dokularının birbirine yakın olması gerekiyor ki aynı kalıbın ortaya çıkması için. Kıyafet üzerine güzelce yerleştirdikten sonra alttan 2 santim kadar kıvırma payı bırakıp çiziyorum. Yanlardan da yine 1 santim dikiş payı bırakarak kol altına kadar çiziyorum. Yine kol oyuntusunu da dikişleri baz alarak oradan da 1 santim dikiş payı bırakarak omuza kadar çiziyorum. Omuzdan da boyun bandına kadar aynı şekilde devam ediyorum. Burada ben yakayı sonradan ekleyeceğim bant olarak. Ona göre çizimimi gerçekleştiriyorum. Kumaşım şu an 4 kat. Arka boyun oyuntusunu öncelikle veriyorum. Tabii ki bu ekleyeceğim bant payını bırakarak bunu yapıyorum. Daha sonra yine ön boğaz kısmının çizgisini belirliyorum ve o noktalardan omza doğru yuvarlayarak çiziyorum. Bedende çizme işi bitti. Sıra geldi şimdi kesmeye. Çizdiğim yerlerden kesiyorum.
Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. 4 katını da aynı anda çizdiğim ve keseceğim için öncelikle ön boyun oyuntusundan değil arka boyun oyuntusuna göre kesmemiz gerekiyor. Daha sonra ön beden üzerinde bir takım oynamalar yapacağım. Birazdan göreceksiniz. Bu durumda her iki katta arka bedene göre kesilmiş durumda. Şimdi tek katını, yani arka bedeni içinden çıkartıp ön bedeni tekrar ikiye katlayarak düzeltiyorum. Boyun oyuntusunu çizdiğim yerden omuza kadar kesiyorum. Boyun tamam. Şimdi sıra geldi kol tarafına. Kolunda da yine ön bedeninde aşağıdan başlayarak yukarıya doğru hafifçe yarım santimlik bir oyuntu veriyorum. Bunu sadece ön bedende yapıyorum. Evet, ön ve arka bedenler tamamdır. Bunları bir kenara alarak şimdi kolların kalıbını çıkarmaya başlıyorum. Kollarını da yine kalan kumaşımdan düz boy iplik olacak şekilde desenlerine de dikkat ederek önce 2'ye daha sonra 4'e katlıyorum. Yine kıyafetimin kollarını düzgün bir şekilde üzerine yerleştiriyorum. Ben kol ağzındaki bantları ekstra ekleyeceğim için ona göre pay bırakarak çizmeye başlayacağım. Dilerseniz o kısmı fazla pay bırakıp içine de katlayıp dikebilirsiniz. Bant payını bırakarak olduğu yerden çiziyorum. Ve başlangıç noktasından 2 santim yukarıya doğru 1 santim dikiş payı bırakarak kol altına kadar çiziyorum. Kol altına da gelince kıyafeti hiç yerinden oynatmadan yine dikişleri hizalayarak arkadan 1 santim dikiş payı bırakarak çiziyorum. Şimdi çizdiğim yerlerden keseceğim. Bu kumaşları ben kiloyla alıyorum arkadaşlar ve İzmir'de yaşıyorum. Merak edenler olursa eğer yorumlar kısmından yazarlarsa nereden aldığımı da oradan size belirtirim. Kumaşlar kaliteli kumaşlar ve metre ile alıma göre de bayağı uyguna geliyor. Kolların da kesim işlemi tamam. Şimdi iki katından ayırıp kolların ön tarafına gelen kısmına yine küçük bir oyuntu vereceğim. Hafifçe, çok değil, yarım santim yukarıya doğru kesiyorum.
Kestikten sonra orayı daha sonra rahat bulabilmem için iğne ile belirliyorum. Şimdi sıra geldi dikim işlemine. Öncelikle kumaşın düzü düzüne bakacak şekilde üst üste koyup omuzlardan dikiyorum. Ben bunu overlock makinesiyle diktim. Düz makineyle dikecek olanlar önce zikzak dikişi, daha sonra düz dikişe de bu işlemi yapabilirler. Şimdi sıra geldi kollarını bedene dikmeye. Bunun için hatırlarsanız ön bedende ve kolun ön kısmında hafif oyuntu vermiştim. Onlar üst üste gelecek şekilde iğneleyeceğim. Öncelikle kolumu tersinden ikiye katlıyorum. Tam orta noktasını buluyorum. Bulduğum orta noktasından omuz dikişine hizalayarak iğneliyorum. İşlemleri çok hızlandırmıyorum ki acemi olanlar rahat rahat anlayabilsinler diye. Şimdi tekrardan ön kol ucu ve arka kol ucundan iğneliyorum. Diğer taraflarını aynı şekilde sık sık iğneleyerek dikeceğim. Acemi olanlar burayı T'de alabilirler. Burada dikkat ederseniz bu şekilde bir kısalık uzunluk var gibi görünüyor. Burada bunları birbirine yedirerek dikmemiz gerekiyor. Yedirerek dikme nedir? Çekiştirerek birbirine eşitleyip dikmektir. İğnelediğim kolumu yine ayarını bozmadan makineyle diktim geldim ve birinci kol bedene takılmış oldu. Şimdi diğer kolumu da aynı şekilde dikeceğim ve kolları tamamlamış olacağım. Hiç bilmeyenler bile yavaş yavaş izleyerek emin olun bunları yapabilirler. Yine iğnelediğim yerden diğer kolumu da diktim ve tersten çevirip şimdi kol ucundan başlayarak yanlardan etek ucuna kadar dikerek bedenleri birleştiriyorum. Ve yine gördüğünüz gibi diktim ve bedeni tamamlanmış oldu. Şimdi düzünü çevirip boynunu ve kol ağzı bantlarını yapmaya başlayacağım.
Burada eğer kumaşınız çok esnekse kendi kumaşından yaka ve kol ağzı bantlarını yapabilirsiniz. Eğer çok da esnek değilse ekstradan bu şekilde ribana kullanabilirsiniz. Böyle çok esnek kumaşlara yaka ve genelde bunlar kol ağzı, etek ucunda kullanıyor sweatshirtlerde. Bunlara ribana deniyor. Şimdi uzun bir cetvelden yardım alarak 2 santim genişliğinde 30 santim uzunluğunda bir parça kesiyorum. Bu 6-7 yaş grubu için bir sivit. Bunlarda genelde 2-2,5 santim bant kalınlığı yeterli geliyor. Bu tam ölçüsü değil. Şimdi sizlerin daha kolay anlayabilmesi için ben bunu nasıl boynuna tam ayarlayabileceğimizi size göstereceğim. Bunu bu şekilde ikiye katlayarak kullanacağız. Şimdi bunun ölçüsünü alacağım. Tam yaka ölçüsünü çıkartacağım. Daha kolay anlayabilmeniz için bunu böyle yapıyorum. Kumaşı değil de dikkat ederseniz bandı hafif hafif çekiştirerek ölçüsünü çıkartacağım. Bu bandın görevi burada yakayı toparlaması. Eğer bunu tam sivitin boynuyla aynı ölçüde çıkarırsanız potluk yapar. Yani o toparlamayı yapmaz. Yine hafif hafif çekiyorum, yani sündürüyorum ve boynun ölçüsünü alıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar bir fazlalık kaldı. Burada dikiş payını bırakıyorum ve kalan fazlalığı kesiyorum. Şimdi bunu iki ucundan tersinden iki ucundan birleştirip dikeceğim. Bu dikilmiş hale iki ucundan birleştirdim. Şimdi bunu düzüne çeviriyorum ve etrafını da yine aynı şekilde dikeceğim. Acemiyseniz bunu mutlaka zikzakla ya da düz dikişle incecik dikin. Yok acemi değilseniz de zaten üzerine oturtup rahatça yapabilirsiniz. Evet, çevresinde yine overlockla geçtim geldim. Şimdi bunu yakaya iğneleyeceğim ve daha sonra dikeceğim. Bunun için bedenimin arkasını düz tarafından çeviriyorum ve iki ucundan birleştirip diktiğim bandımın dikiş yeri arkaya gelecek şekilde yerleştirip ilk iğnemi oradan takıyorum. Yine aynı şekilde bandı çekiştirerek, dikkat ederseniz kumaşı çekmiyorum. Sadece bandı çekiyorum. Çok değil ama bunu orantısını iyi ayarlamanız gerekiyor. Yine oradan iğnelemeye devam ediyorum. Bunu çok sıkı yaparsanız boynu büzüşük olur ve çocuğun kafasından geçmez. Çok geniş yaparsanız da potluk yapar. Kalıp çıkardığınız kıyafetin boynunu eşit şekilde keserseniz bu bant da kolayca yerleşecektir.
Tamamını bu şekilde bakın ayarlayarak iğneliyorum. Şimdi diktiğim yerlerden çepeçevre bu şekilde birbirine eşitleyerek yedirerek dikeceğim. Overlock makinesi olanlar 4 iplik overlock yeterli geliyor. Olmayanlar da düz makineyle önce zikzak dikiş, daha sonra düz dikişle de burayı tamamlayabilirler. Diktim, geldim. Gördüğünüz gibi boynu hafif büzüşmüş gibi duruyor. Bu penye kumaşları da bu oluyor. Bunun için yakasının ön kısımdan arkayı dolanarak bir dikiş gitmemiz gerekiyor. Bu dikişin adı ise süs dikişi. Hazır kıyafetlerinize bakarsanız o dikişi görürsünüz zaten. Bakın şu parmağımla gösterdiğim yerden düz makinayla bir dikiş gideceğim ve geleceğim. Süs dikişini de gittim ve gördüğünüz gibi yaka tam anlamıyla oturmuş oldu. Yıkandığında kıvrılmayacak ve boyunda potluk yapmayacak bu sayede. Şimdi gelelim kol ağzı bantlarına. Burada da yine kalıp çıkardığım kıyafetin bantlarından örnek alarak eşit şekilde kestim. Burada öncelikle ikiye, daha sonra da düzünden tersine katlayıp dikmem gerekiyor. Şimdi diğerinde göreceksiniz, bir tanesini yaptım sizler için. Evet bakın, önce tersinden diktim, daha sonra da düzünden etrafını diktim. Şimdi bu bandı düzünden olacak şekilde görüldüğü gibi üzerine geçiriyorum. Bant yine boyunda olduğu gibi kolu toparlayacağı için kollardan biraz daha dar. Onu da yine aynı şekilde yedirerek çepeçevre diktim geldim. Gördüğünüz gibi tam oturdu. Etek ucunda içine katlayıp düz dikişle çift dikiş gittim. Bu şekilde sivitim tamamlanmış oldu. Umarım faydalı olmuşumdur. Videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.